Bir insan kendi sesiyle baş başa kaldığında ne duyar? Bu soru, çoğu kişinin hayat boyu farkında olmadan kaçtığı bir gerçeği saklar. Çünkü sessizlik, dış dünyanın gürültüsünü kesmez sadece, içimizde yıllardır susturduğumuz sesleri ortaya çıkarır. Ve işte bu yüzden yetmiş iki saatlik sessizlik deneyi birçok insan için basit bir test değil, kendi gölgeleriyle yüzleşmek anlamına gelir. Deneye katılanlar ilk günün kolay geçtiğini söylüyor. Loş bir oda, duvara vuran tek bir lamba, sade bir yatak, bir masa ve hiçbir ses kaynağı, ne telefon, ne müzik, ne konuşma. İlk birkaç saat herkes sakin, yatağa uzanıyor, duvarı izliyor, kendi nefeslerini ritim gibi dinliyorlar. Ama sessizlik ilk başta zararsız görünse de aslında yavaş hareket eden bir sis gibidir. Fark etmeden içeri sızar. on ikinci saat civarında zamanın ağırlaşmaya başladığını söylüyorlar. Dakikalar uzuyor, saniyeler belirginleşiyor. Bir katılımcı şöyle yazmış: Kalp atışımın sesi kulaklarımın içinden değil, duvarın arkasından geliyormuş gibi hissettim. O kadar yüksek, o kadar keskin ve o kadar gerçekti ki sanki kapı çalınmış gibi irkildim. Sessizliğin içinde insan bedeninin her sesini duyuyor. Tükürüğünü yutarken çıkan küçük bir klik sesi bile kocaman bir yankıya dönüşüyor. İşte zihnin iç sesleri bu anda başlamaya başlıyor. yirmi dördüncü saatte hafızanın unutulmuş kapıları açılıyor. Yıllar önce duyduğun bir cümle, eski bir kavga, çocuklukta yaşanan bir kırgınlık, hatta unuttuğunu sandığın bir hatıra, sessizlik, kişinin kendine itiraf etmediği her şeyi yüzeye çıkarıyor. Bir katılımcı şöyle yazdı: Zihnim kendi kendine konuşmaya başladı. Sanki iki ben vardı. Biri susmak istiyordu ama diğeri sürekli bir şeyler hatırlatıyordu. Çünkü dışarıdaki gürültü, içimizdeki gürültüyü susturduğu sürece biz rahattır. Ama sesler kesildiğinde insan kendi zihninin gerçek tonunu duymaya başlar. otuz altıncı saate gelindiğinde aynada kendine bakmak zorlaşıyor. Bazıları aynayı odanın köşesine çeviriyor. Sanki kendime değil, içimde yıllardır sakladığım bir yabancıya bakıyordum. Bu cümle deneyde en fazla tekrarlanan his. Aynanın sessizliği insanın içindeki çatlakları daha görünür kılıyor. Yüzdeki çizgiler, gözdeki yorgunluk, hatta dudakların arasındaki küçük gerginlik bile içsel bir hikaye anlatıyor gibi. kırk sekizinci saatte sessizlik artık boşluk gibi değil, ağırlık gibi hissediliyor. Bir katılımcı günlüğüne şöyle yazmış: Hayatım boyunca kalabalıktan kaçtığımı sanıyordum. Meğer aslında kendimden kaçıyormuşum. Sessizlik bana bunu zorla gösterdi.
Bu saatlerde garip bir hafifleme başlıyor. Zihin düşünmekten yoruluyor ve düşünceler birbiriyle çarpışmayı bırakıyor. Kimi bunu bir kabulleniş, kimi ise geçici bir özgürlük olarak tanımlıyor. yetmiş ikinci saatin sonunda kapı açıldığında çoğu katılımcı konuşmakta zorlanıyor. Araştırmacı nasıl hissediyorsunuz diye soruyor. Ama kimse hemen cevap veremiyor. Çünkü konuşmak, ses çıkarmak, hatta kelimeleri düşünmek bile ağır geliyor. Sonunda biri uzun bir nefes alıyor ve yavaşça şunu söylüyor. Benimle ilgili bilmediğim ne kadar çok şey varmış. Dışarıdaki dünya o kadar gürültülü ki, insan kendi sesini yıllarca duymuyor. Sessizlik bana iyi gelmedi ama beni değiştirdi. Çünkü kaçtığım benle nihayet yüzleştim. Bir başkası şunu ekliyor. yetmiş iki saat sessizlik dışarıdan bakınca kolay ama içeride, o odada, duvarlarla baş başa kaldığında anlıyorsun, asıl kalabalık içindeymiş. Deneyden çıkanların çoğu bir daha o kadar uzun süre sessiz kalmadı. Fakat hepsi ortak bir şey söyledi. Evet, yetmiş iki saat sessizlik korkutucuydu. Çünkü o odada sadece ben vardım ve bazen insanın en çok korktuğu şey tam olarak budur.